Herkese selam. Video çekmeye devam. Sanırım böyle giriş yapıyordum değil mi? <clears throat> yetmiş beş milyar milyon milyon yıl sonra falan sizin karşınıza geldim. O yüzden çok heyecanlıyım. Evet, bugün kitap alışverişimi size göstereceğim. Ee, şöyle çıkardım ben onları poşetlerinden. B K M'den aldım, çiçek sepetinden aldım filan. Şöyle at yere gitsin. Çünkü burada sizin karşınızda şey yapmak istemedim. Öncelikle kitap yurdundan aldıklarımı sizlere göstereceğim. Çünkü kitap yurdundan aldıklarımı en azından okudum. Birazcık daha iyi olsa. Diğerlerini çok fazla okumadım. O yüzden bilgi sahibi değilim. Kitap yurdundan aldıklarımla başlayalım o zaman. Bunu almadım. Öncelikle Aziz Ayyaş Efsanesi'ni aldım. Bunu merak ediyordum doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü yeni de çıktı sayılır. iki yüz dört numara. Aldım. Ben zaten bunları biriktiriyorum. Bayağı da göreceksiniz bu videoda. Hemen ardından iki yüz on dokuz numara olan Lyon'da Düğünü aldım. Sevilen bir klasik bu. Bir de kapağı çok çok e, hoşuma gitti bunun kapağı benim. Diğerlerine nazaran. O yüzden ilk bunu almak istedim diğerlerinin arasında. Bir de genç, Genç Werther'in acılarını aldım. Çok seveni var bunun. Eminim ki ben de bu kadar seven insanın içinde illaki severim diye düşündüm. Bir de çok uygundu. Çok büyük indirime girmişti. O yüzden hemen aldım. Ee, ve geçen hafta sonu Kitap Yurdu'nda İthaki Yayınları'nın indirimi var. E, İthaki Yayın Grubu'nun indirimi vardı. Yabancı yayınlarından böyle bir e, Yıldızların Kanı serisini aldım. Kitap kutusu burada. Kutusuna sokmakla uğraşamayacağım. Kutuyu at gitsin. Ee, Şafağı Ör ve Akşamı Çöz. İkisini de okudum. İkisi de muntazam. Kesinlikle öneriyorum on iki yaş üzeri olan herkese. Çünkü içerisinde e, şiddet unsuru var. Aslında on iki değil on dört demek çok daha uygun olabilir. Birinci kitap benim için on onluk bir kitaptı. İkinci kitapta dokuz verilirdi. Kötü değildi. Kitap yurdu alışverişim bu kadar. Şimdi çiçek sepeti alışverişime geçeyim. Çiçek sepetinde de yine İthaki Yayın grubundan çok güzel indirimler vardı. Bayağı uzun süredir de devam ediyor bu indirimler. Ama artık bitmeye yüz tuttu. Ben de dedim ki hazır bitmemişken kitap almaya devam edeyim. Houston Houston ya da Houston Houston duyuyor musun aldım. İthaki Bilim Kurgu klasiklerini biriktirmek istiyorum. Eksik de aldım. Çok bir şey demek istemiyorum bunun hakkında. Sonrasında Orhan Veli'nin bütün şiirlerini aldım. Bu kitap benim kalbimi vuruyor. Çünkü kargoya böyle koymuşlardı. Bu beni çok üzdü. Normalde böyle bir şey yapmıyordu. Bu arada Çiçek Sepeti'nden ilk nokta satışından aldım. Yani ilk nokta satıyor orada da. Böyle.
Ve bir seri aldım. Erdem Yılı'nın yazarından. Sanırım seri Kan ve Tuz ve Külün Kalbi. Ciltli kitaplar. İkisi de o kadar ucuzdu ki açıklamaya linklerini net koyacağım. Şömiz içleri de böyle. İkisinin de şömiz içi, içi aynı olduğu için gösterme gereği duymuyorum. Arkası da böyle. Şöyle koyalım o zaman. O zaman şimdi e, şeyden aldıklarımı göstereyim size hemen. iki saniye içinde. Türkiye İş Bankası'nda üç al iki öde kampanyası vardı. Ben de gittiğimde aldım. Dün Bakırköy'e gitmiştim. Orada ne aldım? Şöyle. İlk kitap Köleler Adası. yirmi iki liraymış bu arada tanesi. Köleler Adası. Çok merak ettiğim bir tiyatro oyunu. Tiyatro okumaya başlamak istiyorum ve Köleler Adası ile başlayabilirim gibi geliyor. Ama Antonius'la Kleopatra ile de başlayabilirim. O da bende var, Antonius'la Kleopatra. Ee, ikinci aldığım kitap Kızıl Kahkaha. Bu da yirmi iki liraymış. Kızıl Kahkaha çok merak ettiğim bir yine klasik ve savaş yıllarını anlatıyor. Savaş yıllarındaki insanların psikolojisini anlatıyor ve gerçek hayattan alıntı olduğu için de çok merak ettim şahsen. Ve son kitabım Rahel Tanrı ile hesaplaşıyor. Ee, yüz yirmi numara, yüz otuz beş numaraymış bu arada öbürü de, haberiniz ola. yüz yirmi numarayı aldım. Merak ediyorum ben böyle e, gotik unsurlar katılan ve e, tanrılarla ilişkilendirilen şeyleri severim. Kitapları genel olarak. O yüzden bunu da kitaplığıma eklemek istedim ve kapak fotoğrafı, yani kapak tasarımı yine çok güzel. Şunu birazcık şöyle alayım çünkü sizin görüntünüzü bozuyor. O zaman şimdi de D and R'dan aldıklarımı göstereyim. D and R'dan üç kitap aldım ama şu an burada iki kitap size gösterebileceğim. Çünkü bir tanesi arkadaşımda. İlk aldığım Bir Noir şarkısı. Bunları geçen hafta aldım. D and R'da yüzde, ikinci ürüne yüzde altmış indirim vardı. Bunu onlardan önce almıştım. O yüzden o indirimden yararlanamadık. Neyse. Arkasında yalan olmasın yirmi iki lira yazıyor ama şu an çok daha pahalı olduğunu düşünüyorum bir hafta öncesine göre. Ee, Hükümdar da bu arada yirmi liraydı. Haberiniz ola. Ama şu an otuz liraları bulmuş olabilirler. Şeyin yazarı bu arada. Ee, iki şehrin, iki şehrin hikayesinin yazarından bu Bir Noir şarkısı da eminim ki çok güzeldir. Ve e, Stendhal'dan Feder ya da Paragöz Koca'yı aldım. Bu kitap çok hoşuma gideceğini düşünüyorum ben. Eminim hoşuma gider. Okumadım ama çok büyük e, umutlar var içimde bu kitapla ilgili. O zaman şimdi sıra B K M alışverişimde. B K M alışverişimde birazcık öbür taraflara atmışım. Her şey çok daha zor olsun diye sanırım böyle bir şey yaptım. B K M alışverişim alabileceğimden çok uzak mı? Hoppa, aldım sanırım. İlk olarak Adora Yağmur'da gördüğüm Ben Ölmeden Önce aldım. Bu kitap şömizli. Şömizini çıkarıp atmışım az önce açarken.
on beş yaş üstü diyor bu arada. Alacaklara duyurulur. Çok ucuz. B K M'de de üç yüz lira üzerine indirimler var. Net alınır. Kanser hastası bir kızın anılarını, maceralarını demek doğru olmaz. Yaşadıklarını anlatıyor. Ee, Şeytanın Günlüğü yüz yirmi bir numara. Çok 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 merak ediyordum. İlk okuyacağım modern, bunların arasında ilk okuyacağım kitaplardan birisi olacak. Ee, Amerika'ya gelen şeytanı anlatıyor. Net okunur diye düşünüyorum ben klasik olarak. Ve içindeki uyarılar <clears throat> içindeki uyarılara rağmen aldığım on sekiz yaş üstü okurlar için uygun olduğunu düşündüğüm Twisted serisi ilk üç kitap. Evet, Çarpık Aşk, Çarpık Oyunlar ve Çarpık Nefret. Eminim ki çok güzellerdir. Ben dördüncü kitap çıkınca seriyi okumaya başlayacağım. Ama eğer daha erken okumamı isterseniz veya bunlar hakkında bir e, video girmemi isterseniz net okur, sizlere de videosunu girerim bu ay içerisinde. Hatta Haziran ayı okuduklarımı da belki çekerim bir dahaki ay. Temmuz'un başında filan belki yaparım öyle bir şey. Neden yapmayayım? Ve B K M'den son alışverişim ve bunu bana çok sevdiğim biri önerdi. Buradan öpücüklerimi yolluyorum. Kendisi savaş zamanlarında geçen bir hikayeyi anlatıyor ve bir kadının para karşılığı evlenmesinden konu oluyor. İçinde ayrıcı var böyle, çok tatlı. Güneşin Ardındaki Topraklar. Eğer siz de bu tarz konuları seviyorsanız bu kitabı alın, okuyun. Arkadaşımın kitap zevkine güvendiğim için de ben de sizlere gönül rahatlığıyla öneriyorum. Ama kaç yaş üstü olduğunu bilmiyorum. Savaş zamanı anıları olduğu için on beş yaş üstü olarak görüyorum ben ama yine de siz bilirsiniz. İnternetten araştırın derim. Şimdi de ikinci elcilerden aldığım kitapları göstermek istiyorum. Ee, öncelikle bir Smut seri aldım. Blackstone serisi diye geçiyor. Birinci kitap Çırılçıplak. İkinci kitap Senin İçin. Güzel seri olduğunu düşünüyorum. New York Times bestsellerdenmiş. Hakkında hiçbir bilgim yok. Tanesi yirmi lira diye aldım. Çok bedava verseydiniz bana daha herhalde bana gam yedirtirdi. Onların ikisini geçen hafta aldım. Bunların ikisini de bu hafta aldım. Öncelikle Paris'te Balayı'nı aldım Jojo Moyes'ten. Klişe. Klişeyi çok severim. O yüzden bizimlesin bebeğim. Bunun şeyini de alacağım. Arkasında bende yok o. Ardına bıraktığım kadının. Onu da almayı planlıyorum. Yakın zamanda alışveriş videolarımı eğer çekersem görürsünüz. Ve son kitabım. Yani son e, ikinci elden aldığım kitap. Bir Söze Mahkum. Çok merak ediyorum. Epsilon yayınlarından çıkmış Jennifer Blake'in. Konusu çok çok güzel gibi geldi bana. Ee, üç güzeli olarak üç güzel olarak bilinen soylu kız kardeşler uğursuz bir lanet taşımaktadır. Aşık olmadan onlarla nişanlanan her erkeğin akıbeti ölümdür yazıyor arkasında. Beni çok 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 etkiledi bu cümle. O yüzden direkt aldım. Zaten tanesi on lira. Bedava verseydiniz abi. Bedava verseydiniz. Ve son kitabım Pankreasını Yemek İstiyorum. Aldığım gibi okudum. Okuduğum gibi bayıldım. on üzerinden e, dokuz buçuk veriyorum. Onluk değil asla. E, şömiz içi de belki merak edersiniz diye. Şöyle.
Alın okuyun. Pahalı evet ama çok güzel. Güzel olduğu için de ben size gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Bu da benim son kitabımdı. Bunu okuduğum için Haziran ayı okuduklarımda net size göstereceğim. Haziran ayında çok fazla kitap okudum çünkü hem sınav zamanım bitmişti hem de yapacak hiçbir şeyim yoktu doğruyu söylemek gerekirse. Ben de kitap okuyarak zamanımı değerlendirdim. O yüzden <laughs> boş zamanımı kitap okuyarak değerlendirdiğim için kendimi mutlu hissediyorum. Eğer siz de Haziran ayında okuduklarımı veya yazın size ne okumanızı önerebileceğimi isterseniz bu tarz videolar çekebilirim. Şimdi soracaksınız artık kpop videosu çekmeyecek misin diye. Çekeceğim ama şu an değil. Şu an kendimi o psikolojide hissetmiyorum. Ben şu an kendimi bu psikolojide hissettiğim için sizlere alışverişimi paylaşmak istedim doğru söylemek gerekirse. Umarım videomu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım sizlerin de almak isteyeceği kitapları görüp sizlere onlar hakkında ileride bilgiler ya da yorumlarda yazarsanız size bilgiler verebileceğimi biliyorsunuzdur umarım. Umarım bu kitaplardan herhangi birini siz de almak istiyorsunuzdur ki ben de sizlere bilgilerimi paylaşabilirim. Ee, umarım bu video bir işinize yaramıştır. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Öpüyorum. Ve ayrıca bayramınız mübarek olsun. Çünkü bugün ben bu videoyu çektiğim gün e, pazar akşamı, siz büyük olasılıkla bunu bir iki gün sonra izleyeceksiniz. O yüzden sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bye bye. Puf. Böyle yapıyorduk değil mi eskiden? Ay, özlemişim vallahi kamera karşısına geçmeyi. Abone olun kız. Oo.